Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Durağımızda bugün güzel bir konu işleyeceğiz. Çok da önemli bir konu. Bildiğimiz gibi hepimizin, bilmeyenler de vardır. dört Mart Dünya Obezite Günü. Onun için e, Türkiye çapında, dünya çapında hazırlıklar yapılıyor. Bu konuya önem veren e, bir grubumuz var. Obeziteye Karşı İşbirliği Hareketi. Onun öncülerinden değerli bir meslektaşımız sayılır. Diyetisyen, doktor diyetisyen Banu Salman Hanımefendi konuğumuz durağımızda. Banu Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Murat Hocam, nasılsınız? <chuckles>
Çok teşekkürler. Ankara'ya selam ve sevgilerimizi iletiyoruz biz İstanbul stüdyolarından.
Çok teşekkürler.
Ben haftanın sözüyle başlamak.
Ankara'dan da selam ve sevgiler sizlere.
Sağ olun. Ben de haftanın sözüyle giriş yapıp hemen size sözü vereceğim. Çünkü konuşacağımız çok şey var. Sizin söyleyeceğiniz çok şey olduğunu ben biliyorum. Søren Kierkegaard şöyle diyor. Hayat ancak geriye doğru anlaşılabilir. Ama ileriye doğru yaşanmalıdır diyor. İsterseniz bu sözle girelim. Sonra konumuza başlayalım. Buyurun.
Evet, eee, teşekkür ediyorum. Eee, bugün burada olmak çok çok güzel ve anlamlı bizler için. Eee, biz aslında dört Mart Dünya Obezite, eee, Günü, farkındalık günü zaten tüm dünyada, eee, farkındalık yaratmak adına, eee, kutlanan bir gün. Obeziteye karşı farkındalık yaratmak adına. Bizler de bir grup, e, gönüllü, vatansever diyoruz artık.
Evet.
E, bir, bir araya gelerek, e, sevgili, e, Profesör Doktor Melih Bulut, e, hocamızın, e, önderliğinde diyelim biz ona, bir araya gelerek aslında öncelikle ülkemizde sonra dünyada, e, obezite ile ilgili farkındalığı yaratarak obezitenin hızla tırmanan artış rakamlarının, e, önüne geçmek, biraz azaltmak, e, için ne gerekirse yapalım, bunun farkındalığını yaratalım için bir araya geldik. E, ve bununla ilgili, e, aslında pek çok kurum, kuruluş, birey, e, topluluğun, e, kişi sayısının hiçbir önemi yok. Herkesin dört Mart Dünya Obezite Günü'ne kadar bir etkinlik yaparak ya da en azından bir, e, bir postla, bir, e, destek mesajıyla dahi, e, bunu, e, bunun üzerine giderek aslında bu farkındalığı yaratmak hedefimiz. Tabii bu nereden çıktı? E, aslında obezitenin kendisi bir hastalık biliyoruz ki, e, ve beraberinde getirdiği pek çok kronik hastalığın da hem öncüsü hem de, e, pek çok hastalığın da sonrasında da oluşan bir kronik problem. E, ve fakat, e, en önemli şeylerden birisi Avrupa'da birinciyiz bu sene obezite oranlarında toplum genelinde.
Evet.
Çok ciddi bir e, bizi en çok tetikleyen konulardan birisi bu oldu.
Çok önemli.
E, ve Türkiye'nin de istatistiklerinde hiç, e, iç açıcı sonuçlar yok. E, Sağlık Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir yılı verilerine göre Türkiye'de, e, yüzde otuz dört yüksek kilolu var. Yani overweight dediğimiz ya da, e, obezitenin bir alt sınırı olan yüksek kilolu sınıfa dahil yüzde otuz dört, toplumun yüzde otuz dördü. Bu ortalama yetişkinler, çocuklar hepsini içeren ortalama bir rakam. E, yüzde yirmi yedi nokta sekizi ise obez.
Çok yüksek rakam.
E, bu çok ciddi bir rakam. Yani, e, beden kitle endeksi otuzun üzerinde olup da neydi beden kitle endeksi? E, izleyenler belki hesaplamak isterler. E, kilonuzu boyunuzun karesine böldüğünüzde çıkan sonuç sizin kilonuzun hangi aralıkta olduğunu gösterir. Bu, e, söylediğimiz obezite otuzun üzerinde çıkarsa eğer obezite, e, sınıflandırması iç-, içerisinde oluyorsunuz.
Evet.
İşte bu Türkiye'de ortalaması yüzde yirmi yedi nokta sekiz. Çok özür dilerim, verilere bakıyorum çünkü doğru veriler olsun diye. Yine az önce söylediğim gibi yüzde otuz dördü de yüksek kilolu. Obez değil ama, e, sağlıklı kilo aralığında da değil. Daha fecisi yüzde
Yani toplam doktor hanım yüzde altmış kilolu bir toplumuz.
Evet, bir de yüzde üç nokta yedi geliyor. Yüzde üç nokta yedi de morbid obez dediğimiz artık mutlaka yatarak ya da ayaktan cerrahi ya da direkt tıbbi olarak tedavi edilmesi gereken, e, ileri derece obezite dediğimizde yüzde üç nokta yedi var.
Vücut kitle endeksi kırkın üstünde olanlar. Özellikle belirtmek isteriz değil mi efendim?
Evet, vücut kitle endeksi kırkın üzerinde olanlar, e, ve böyle sizin de söylediğiniz gibi topladığımız zaman ortalama, e, Türkiye'nin yüzde altmış beş altmış altısı, e, sağlıklı kilo aralığında değil.
altmış beş.
E, yani yüzde, e, yüzdeye değil de, e, kişi bazında bakarsak eğer üçte ikimiz sağlıklı kilo aralığında değiliz. E, her üç kişiden bir kişi sadece sağlıklı kilo aralığında.
Burada müsaadenizle bir şey daha ilave etmek. E, Banu Hanım özellikle ila-, e, ilave etmek istiyorum bir hekim cerrah olarak.
Estağfurullah.
E, bir de Covid, Covid sonrası beslenmedeki azalma nedeniyle geriye kalan popülasyonun da ekonomik sıkıntılar nedeniyle açlık sınırında yaşaması ve düşük kalorili, proteinli beslenmeyle bir büyük grupta şey var.
Evet.
E, çok düşük kilolu beslenmeyen. Bunu da düşünürsek yani normal por-, profilde sağlıklı insan şeyimiz tahmin ediyorum beş ile on arasında kalıyor gibi bir şey.
Evet. Evet. Evet, ben de tam ağzımdan yüzde on çıkacaktı. Öyle gibi görünüyor gerçekten de, eee, ve bununla ilgili de art aslında herkesin, eee, sorumluluk alıp bir şeyler yapması gerekiyor.
Evet.
Eee, ne tek başına Sağlık Bakanlığı, ne tek başına hekimler, ne tek başına diyetisyenler değil, herkesin bir araya gelerek özel sektör, eee, devlet kurumları, bireysel, herkesin gerçekten obeziteyle ilgili bu farkındalığı artıracak, evet, idari yönetimler özellikle, eee, farkındalığı artıracak, eee, bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Yerel yönetimler.
Bu her kurumun kendi, eee, olanakları doğrultusunda yapılacaktır. Her kişinin, her bireyin kendi olanakları doğrultusunda yapılabilir. Eee, en basitinden sevgili Melih Hocam'ın söylediği gibi, en basitinden lütfen sağlık çalışanı olmasanız dahi masanıza, eee, obeziteye karşı, eee, farkındalık diye yazın, koyun, gelen giden görsün, bu nedir diye baksın. Eee, o bile farkındalıktır demişti. Gerçekten de öyle. Eee, bizim obeziteyi bilmemiz, bunun tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu kabul etmemiz ve bununla ilgili de önlenebilir ve tedavi edilebilir, burası çok önemli, önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu bilip buna göre aslında hem şehirlerimizi, hem yaşamımızı, hem de sağlık sistemimizi buna göre, e, sürdürebilir hale getirmemizde çok çok büyük, e, önem var. Aslında daha da kötü veriler var sevgili Mu-, e, Murat Hocam. W H O'ya göre tüm dünyada her sekiz kişiden bir kişi obez. Dünyada da tabii bununla ilgili çok ciddi, e, veriler var. E, bin dokuz yüz doksandan bu yana obezite tüm dünyada iki katına çıkmış. Ve bu ergenlerde ise bu oran dört katı.
Çok çok enteresan.
Yani toplumların tüm genel yaş ortalamasında iki katına çıkan obezite ergenlere indirgediğinizde dört katına çıkmış. Bunlar çok ciddi rakamlar.
Sebep sizce?
Efendim?
Ergenlerde ikiye daha fazla olmasının sebebi ne sizce?
Yanlış beslenme, fiziksel aktivitenin her geçen gün daha çok azalması, teknolojinin getirdiği, teknolojinin getirdiği maalesef daha fazla oturmaya sebep olan, işte bilgisayar karşısında, e, ekranların karşısında daha fazla vakit geçirmemiz, daha fazla hızlı yemeye, evet, daha fazla hızlı yemeye ve hazır yemeye, çok fazla katkı maddesi olan gıdalara erişmemiz ve buna erişimin her geçen gün daha kolay olması.
Sosyal medya, fast food, hazır yiyecekler.
Bir telefondan çok rahat, e, yemek siparişi verebiliyorsunuz. E, beş on dakika içerisinde hiçbir efor sarf etmeden önünüze yüksek kalorili gıdalar geliyor. Bilgisayarınızın başında, televizyonun karşısında bunları tüketiyorsunuz. E, eskiden, e, benim çocukluğumda ç-, sokaklarda, e, seksek oynardık, top oynardık, yakar top oynardık. Bunların hiçbirisini görmüyorum ben şu anda sokaklarda. Çocukların hepsi ya evde ya okulda oturur vaziyette. Hem fiziksel aktivite eksikliği hem yanlış beslenme aslında, e, toplumda obezitenin bu kadar yüksek oranlarda artmasına hem tüm dünyada hem de ülkemizde sebep oldu. Az önce hocam dediniz ki, e, ekonomik koşullardan dolayı bir grup da gerçekten, e, çok kötü beslendiği için, çok kötüden kastım, e, sizin de söylediğiniz gibi yeterli vitamin, mineral ve doğru enerjiye ulaşamadığı için de çok, e, Zayıf ve aslında hastalıklı zayıf dediğimiz noktadalar ama aslında sadece karbonhidrata dayalı beslenme, ekmekle ya da daha ucuz yemek modelleri daha çok karbonhidrat içerdiği için aslında ekonominin, e, daha zor şartlarda yaşamamızın ya da diyelim karbonhidrata da yönelmeyi artırdığını düşünüyoruz. Bu da yine öte taraftan aslında sağlıksız yüksek kiloluluğun getirilerinden birisi oluyor zayıflığın yanında. Ve yine Dünya Sağlık Örgütü diyor ki eğer Pardon.
Evet, bir de bu arada müsaade ederseniz ben ilave etmek istiyorum. Yani kalori içecekleri, kalorisi yüksek içecekler, enerji içecekleri, bunlar gençler çok kullanıyorlar.
Tabii.
Bunu üzülerek görüyoruz. Ee, ben mümkün olunca anlatıyorum.
Maalesef.
Yani şekerli içecekleri geçtik, gazlı içecekleri maalesef e, yapay tatlandırıcıların dışında enerji içecekleri de gençler için sigara gibi, uyuşturucu gibi bir başka büyük risk olduğunu ben burada belirtmek isterim.
Bağımlılık. Bir de hocam bu içecekler, e, kafein içeriyor biliyorsunuz yüksek dozlarda.
Evet.
Günlük almamız gereken kafeinin de çok üst sınırlarına çıktığımız zaman da onda farklı problemler yarattığını biliyoruz. Ee, özellikle kardiyovasküler açıdan, kalp, e, sağlığımız açısından da, e, sıkıntılar yaratabilir.
Evet.
O yüzden hani hem bu kalori içeceklerin, e, enerji içeriği boş ve yüksek enerji içeriği tehlikeli. Hem de içeriğinde, e, birazcık hani kafein içeriği olsun, e, algıyı artırıcı bir takım maddeler olabiliyor. Onlar açıdan da, e, çok ciddi, e, dikkat edilmesi gereken bir nokta. Tatlandırıcılar dediniz. Aslında yapılan çalışmalar artık şunu gösteriyor. Her ne kadar tatlandırıcılar kalorisi olmasa ya da çok düşük kalori de olsa ağzımızdaki tat reseptörleriyle tatlı tat algılandığı anda, e, pankreas organının yine insülin salınımını dengesiz bir şekilde başlatmasına sebep oluyor. Yani aldığınız şey kalorisiz olabilir ama yine vücudunuzun insülin dengesini, insülin salınım dengesini bozuyor. Bu da yine vücutta bir takım farklı algılar ya da farklı metabolik sıkıntılara yol açabiliyor.
Şeker ihtiyacı hissettiriyor. Öyle veya böyle yine doyumsuzluk oluyor.
Doğru. Yani Aynen öyle hocam. Ve, e, yine, e, Dünya Sağlık Örgütü'nün, e, bir son verisini söyleyeceğim. O da çok çarpıcı. E, diyor ki iki bin otuz yılına kadar, e, yetişkinlerin dünyada yarısının obez olacağını tahmin ediyoruz. E, çocuklarınsa, e, beş yaş altı çocuklarınsa özellikle beş milyon, otuz yedi milyon civarında obezite, e, rakamlarına ulaşacağını tahmin ediyoruz diyor. Bunlar çok ciddi rakamlar. Sanki böyle bölünerek, e, çoğalır gibi görünüyor obezite ve gerçekten bir önlem alınması gerekiyor. Tabii ki bizim için de ülkemiz kıymetli, ülkemiz insanları, çocuklarımız kıymetli. Ülkemizde bunun farkındalığını ne kadar hızlı ve yaygın bir şekilde yapabilirsek, çünkü insanların evlerinde yapabilecekleri şeyler var bundan korunmak için. E, doğru beslenmek, daha fazla hareket etmek, ekstra bir, e, maliyeti olmayan yapabileceğimiz şeyler var. Bunlarla ilgili bilinçlenmek, bilinçlendirmek, e, her bir bireye ulaşabilmek hepimiz için çok kıymetli.
Ne yazık ki biz, e, bir avuç gönüllü olarak her yere ulaşamayabiliriz. O yüzden bu mesajları ulaştırabilecek herkesin dilimiz, gözümüz olması, e, dileğimiz. Diyor, demiştik ki başlangıçta dört Mart gününe kadar yüz kurumla yüz etkinlik yapalım demiştik. İnanın o kadar arttı ki bu rakam. üç yüz, dört yüz, beş yüz kurum civarında bizimle beraber etkinlik yapacak, kendi kurumunda, kendi çevresinde bu farkındalığa ışık tutacak çok fazla destek aldık. O yüzden diyorum ki hani ekranları başında oturan insanlar bile çalıştıkları kurumda, e, bununla ilgili küçük mesajları masalarına yazabilirler. Kendi sosyal medya hesaplarından bununla ilgili, e, bir sağlık mesajı yayınlayabilirler. E, bunlar son derece kıymetli bizim için. Biz etkinliklerimize devam ediyoruz, e, ve dört Mart'tan sonra da devam edeceğiz. Ee, örneğin bunlardan birisi on dokuz Mayıs. Ee, o gün de, e, harekete geç, e, sloganıyla fiziksel aktivitenin önemine dikkat edeceğiz.
Gençlik ve Spor Bayramı. Evet.
Yine bu da obezitenin tedavi yöntemlerinden ya da önlenebilir, e, yaşam değişikliklerinden birisi. Bu son derece önemli. Yine etkinliklerimizden bir diğeri, daha doğrusu projelerimizden bir diğeri, e, yurt dışında, e, hazır gıdaların üzerinde bulunan Nutri-Score, e, yani bu, e, trafik ışıklarındaki kırmızı, yeşil, sarı renkleri paketlerin üzerinde belirterek aslında o hazır gıdaların sağlıkla ilişkisini belirten etiketlendirmenin Türkiye'de de yapılmasını çok istiyoruz. Kırmızı hani sağlıksız, yeşil sağlıklı ve, e, doğal yiyebilirsiniz.
Evet.
Sarı ortalamada gibi hani açıklamaların olduğu ve o paketin üzerinde eğer kırmızı etiket varsa hani yemesen iyi olur. Yeşil etiket olsa ye sağlıklı, sarı da aman dikkat et dediğimiz etiketler. Yani bu yurt dışında Nutri-Score deniyor ya da biz buna Türkiye'de besin skoru, e, diyebiliriz. E, bu şekilde bir, e, projemizle de devam edeceğiz inşallah çalışmalarımıza.
Bu, tabii bu arada e, bu iş çok genel, herkesi ilgilendiren bir şey. Yani devlet politikası olması lazım.
Evet.
Toplumun, halkın bunu benimsemesi lazım. Hükümetlerin idareciler kadar, siyasetçilerin, siyasal bilimler yapanlar kadar yerel yönetimlerin tepeden tırnağa, yaşlısından gence herkesin buna sahip çıkması gerektiğini ben düşünüyorum. Yoksa başka türlü, yani özellikle gelişmiş batı toplumlarında bile önünü alınamıyor arttığına göre bizim işimiz daha zor diye düşünüyorum.
Evet.
Ne diyeceksiniz?
Çok doğru söylüyorsunuz sevgili Murat Hocam. Ee, aslında bu herkesin, e, elini taşın altına koyarak sahiplenmesi gereken bir durum. Çünkü geleceğimizi ilgilendiriyor. Az önce söylediğim gibi rakamlar hiç açıcı değil ve çocuklarda ve ergenlerde obezite hızla artıyor. Bu da gelecekte çok sağlıksız bir toplumun, e, inşası demek. Ne ekonomik olarak ne de, e, sağlık, e, olarak bunu kaldırabilecek güçte değiliz. Çünkü biliyoruz ki hastalıkların ekonomik yükü de bir toplumda çok, e, ciddi sıkıntılar yaratabiliyor. O yüzden bugünden yarına Evet, evet.
Aynı zamanda ruhsal sağlığı da bozuyor Banu Hanım.
Çift, çift taraflı, çift oklu.
Çünkü müsaadenizle ben devreye girmek isterim. Geçen bir üniversite öğrencisiyle sohbet ettik. Güzel de bir bölüm okuyor, felsefe okuyor.
E, mesela e, sorunları tartıştık, kitap alışverişi yaptık. Gence şunu söyledim. E, biraz yürüyüş yapsak, yapsan, biraz kilo versen. Şunu söyledi. Yani obez değil ama sınırlarda. Bu parklarda dedi spor yapma. Yani illa dedim kapalı bir ortama girme. Para vermene de gerek yok. Belediyelerin var. Çocuk dedi ki çok da akıllı, pırıl pırıl. E, utanıyorum dedi. Sokakta spor yapmaya dedi. Yani o fazla olmasa halde kilosu. Yani demek istediğim her şeyi beraberinde getiriyor. İnsanları hantallaştırıyor, konfor alanının dışına çıkarmıyor bir kilo.
Evet.
Ve psikolojik anlamda çok büyük darbe vuruyor.
Asosyal yapıyor söylediğiniz gibi.
Haksız mıyım efendim?
Çok haklısınız. Asosyal yapıyor dediğiniz gibi.
Maalesef.
Eee, çok fazla danışan ve, eee, hasta biliyoruz. Eee, evden dışarı çıkmadan bir de bu, ııı, home office'ler ya da evden çalışmalar da biliyorsunuz pandemiden sonra çok fazla var.
Tabii.
Bu şekilde de ak- aktivitemiz ya da hareketliliğimiz çok azaldı. Eee, sabahtan akşama kadar sadece, eee, televizyon, yemek, yatak üçgeninde geçen bir, eee, toplum var aslında, eee, bir taraftan da. Bunlar da çok ciddi sağlık problemlerini beraberinde getiriyor ve yine Oxford tarafından yapılan bir çalışma var. Bu da çok endişe verici ve çok aslında çarpıcı. Eee, diyor ki, eee, yaşam, eee, daha doğrusu ömür beklentileri, eee, üzerine, yaşam ömrü beklentileri üzerine yapılmış bir çalışma. Diyor ki beden kitle endeksiniz eğer otuzun üzerindeyse yaşam ömrünüz on yıl kadar azalabilir. Beden kitle endeksiniz otuzun üstünde değilse ama yüksek kilolu sınırdaysanız, yani sağlıksız ama çok da kilolu olmayan bir aralıktaysanız, overweight dediğimiz, yaşam ömrünüz üç ila beş yıl kısalabilir. Bunlar çok ciddi rakamlar.
yirmi beş ile otuz arası.
Evet, yirmi beş ile otuz arası.
O da yirmi beş ile otuz arası.
Evet, yirmi beş ile otuz arası. Çünkü neden? Obezite beraberinde pek çok kronik problemi getiriyor. Biraz önce siz söylediğiniz Evet.
Evet, ben de tam onu soracaktım. İsterseniz seyircilerimize biraz bahseder misiniz? Hangi hastalıklar? Şekerle başlayalım. Diyabet.
Evet, evet. En fazla tabii karşımıza çıkan şeker hastalığı, eee, ardından kardiyovasküler sistem ve de kalp hastalıkları, eee, aterosklerozis dediğimiz yine aynı şekilde kalp damarlarındaki problemler, yüksek tansiyon, eee, kemik ve eklemlerdeki oluşa- oluşabilecek problemler, eee, kiloya bağlı olarak, depresyon, ııı, ciddi anlamda anksiyete.
Kiloya bağlı. Evet, artrozlar, dejenerasyonlar.
E, bütün bunlar sadece kişinin bedeninden mutlu olmamasıyla da alakalı değil. Evet, o da var. Kişi bulunduğu bedenden mutlu olmuyor ama bunda aslında sorumlu olan metabolik süreçler ve hormonların salınımındaki değişiklikler de, eee, bunu beraberinde getiriyor. Eee, sizin iyi olmanızı, ııı, sağlayan, eee, birtakım hormonlar ya da nörotransmiterler daha farklı salgılanmaya başlıyor. Dolayısıyla, eee, depresyon, anksiyete benzeri şeyler beraberinde gelebiliyor. Hatta bazı çalışmalar Alzheimer
Kanser hastalarında artma olabiliyor obeziteye bağlı.
Aynen öyle. Alzheimer, eee, ya da unutkanlık gibi durumlar beraberinde gelebiliyor. Sindirim sistemi hastalıklarını hiç saymıyorum bile, direkt ilişkili zaten. Pek çok sindirim sistemi hastalıkları beraberinde gelebiliyor. Eee, ve, e, yine, e, karaciğerle ilgili karaciğer yağlanması, bunlar bizim için çok önemli belirteçler. E, bunun yanında tabii obezite aynı zamanda vücut yağının da yükselmesidir. Yani, e, tanımlarından birisi de vücut yağının olması gerekenin çok üstünde olmasıdır. Vücut yağıysa belirli bir noktadan sonra bir endokrin organa dönüyor bildiğiniz gibi. Endokrin organ nedir? Pankreas gibi, böbrek gibi, aslında tiroid gibi hormon salgılayan bir organdır. İşte belirli bir, e, seviyenin üzerindeki yağlar artık vücutta endokrin organ gibi davranarak bazı kimyasallar salgılıyorlar ki bunlar bizim açlık, tokluk, e, hormonlarımızın salınımını etkileyebiliyor.
Bunlardan biri lesitin galiba, değil mi? Bildiğim kadarıyla.
Leptin ve grelin, evet.
Evet.
Leptin, e, tokluk hormonu, grelin, e, açlık hormonu ve bizim aslında yediğimizde, daha doğrusu doyduğumuzda beyne verdiğimiz mesaj olan doydun artık tabağı bırak ya da hani midemizde hissettiğimiz doygunluk hissini sağlayan hormon vücudumuzdaki yağ oranı arttıkça bozuluyor. Biz buna leptin direnci diyoruz ve artık doyma hissiniz kayboluyor. E, bu tarz, e, yağ, e, yani artan yağ oranınızın da, e, endokrin organ gibi davranarak pek çok hormonun salınımını bozduğunu biliyoruz. İnsülin de bunlardan birisi. İnsülin hormonunun salınımı da vücut yağı arttıkça değişiyor. Çünkü vücut yağındaki adipokinler insülin hormon salınımını olumsuz yönde etkiliyor. Bunlar da yine şeker hastalığına götüren, e, yolaklardan birisi. Diğer taraftan böbrekten salgılanan kortizol hormonunun salınımını bozuyor. Kortizol hormonunun yükselmesi zaten vücutta tamamen bir denge bozukluğu biliyoruz ki.
Her şeyi bozuyor.
İnsülini etkiliyor. Stres hormonu diye de geçer, e, sizin, e, stresle baş etmenizi olumsuz yönde etkiliyor ve pek çok hastalığın da aslında başlangıcı gibi kabul ediliyor. Dolayısıyla yüksek kiloluluk sadece görünüşte fazla kilolu olmak ya da fazla yağlı olmak değil, içeriden pek çok sistemik, e, süreci değiştiriyor ve olumsuz yönde etkiliyor. Bu da işte pek çok kronik hastalığa sebep olmasının altında yatan sebep esasen.
Evet. İşte zaten bununla ilgili duygusal açlık programı da yaptık biz yine geçenlerde.
Evet.
E, fiziksel açlığın dışında duygusal açlık zaten ön plana çıkıyor. Obezitedeki en büyük etkilerden biri o. İnsanların konfor alanı dışına çıkmaması, e, hazır tüketim, oturarak bilgisayarın başında home office çalışmalar
Doğru. Evet. Aslında aslında çok çok uzun yaşamak ve çok uzun ve sağlıklı yaşamak istiyorsak günümüzün popüler, eee, kelimelerinden birisi longevity biliyorsunuz, uzun ve sağlıklı yaşam. Vücudumuza küçük küçük stresörler vermemiz gerekiyor. Sizin söylediğiniz gibi konfor alanınızın dışına çıkmak sizi uzun ve sağlıklı yaşatır. Eee, çünkü vücut gerçekten ufak stresleri sever. Eee, bu streslerle kendini yeniler, iyileştirir. Dolayısıyla konfor alanında kalmak sürekli olarak aslında bizi yaşlandıran ve hasta eden şeylerden birisi.
birisi.
Evet. E, peki şeker hastalığından da bahsettik. Diğer hastalıklardan ama asıl önemli olan tabii ki çalışmalarınız bir sivil toplum örgütü olarak bundan da bahsettiniz. Seyircilerimize dengeli beslenme hakkında önerileriniz ne olacak? Asıl önemli olan bu.
Evet, evet.
Buyurun.
Her yıl aslında bununla ilgili, eee, şampiyon değişmiyor. Eee, dünyadaki en sağlıklı diyet Akdeniz diyeti biliyoruz ki.
Evet.
Eee, Akdeniz modeli beslenme, eee, bugün baktığımız zaman tüm çalışmalarda hiç değişmeden birinciliği kimseye kaptırmıyor. Akdeniz diyette şanslı olduğumuz ülkeyiz biz. Aslında Akdeniz'de yaşıyoruz ve Akdeniz diyetinde bulunan pek çok besine ulaşabilme şansımız var. Dolayısıyla mutlaka içinde sebzenin olduğu, meyvenin olduğu, orta düzeyde proteinin olduğu, sağlıklı tahılların olduğu, nohutun, kuru fasulyenin, eee, yine sağlıklı ekmeklerin, yani, eee, beyaz ekmek ya da işlenmiş ekmek değil ama bir çavdar ekmeği, bir tam tahıllı ekmek gibi ekmeklerin olduğu, eee, yine yoğurdumuzun, ııı, mutlaka olduğu, çok kıymetlidir yoğurt biliyoruz ki. Özellikle yaşla beraber, eee, kemik sağlığımız için de çok kıymetlidir. Yeni yapılan çalışmalar yoğurdun özellikle kilo kontrolünde de çok olumlu etkisi olduğunu, ııı, söylüyor. Ayrıca iyi bir probiyotiktir. Yani probiyotikler açısından da zengindir. Bunları günlük beslenmemizde tutmak, eee, bizim için son derece kıymetli.
Meyveyi unutmayalım lütfen.
Efendim?
Ara öğünlerde meyveleri, taze meyve.
Meyve tabii, eee, ara öğün de olur, ana öğün de olur. Hani, hiçbir şekilde kendi yaşam, eee, şartlarınızı, koşullarınızı zorlamadan günde üç öğün olur, bir iki ara öğün olur. Günde iki öğün olur, iki üç ara öğün olur. Ama almamız gereken besinleri bu şekilde alarak ve çok geç saatlerde yemeyerek, mümkün olduğu kadar, eee, ya sa- akşam yedi sekiz sularında yemeği bırakıp vücudumuzun dinlenmesine ve kendini yenilemesine izin vererek aslında sağlıklı bir yaşama doğru yola çıkabiliriz. Tabii ki bunun yanına biraz, aaa, aktivite ekleyerek. Onu da ben hep şey diyorum, eve diyorum merdivenle çıkın.
Tabii. Egzersiz, yürüyüş.
Evet, yürüyüş. Eve mesela merdivenle çıkın diyorum. Hocam evim on dokuzuncu kat nasıl çıkayım diyor mesela. E, diyorum onuncu kata kadar asansörle git, dokuz katı merdivenle çık. Yani yapmak istediğimiz bir şey olduktan sonra mutlaka yaparız.
Evet. Yani ben orada katılıyorum size, illa çıkmak şart değil. Zor olabilir. Yani artrotik şeyler olur. Yaşlı olsun, geç olsun. Hiç değilse inin. İnmek de bir...
Evet ya da inin, doğru söylüyorsunuz.
Tabii inmek daha kolay.
Ya da bir iki durak erken inin otobüsten ya da arabanızı belki biraz uzağa park edin.
Ben hep onu öneriyorum. Tabii. Arabaya binmeyin.
Günlük ofiste kimseden kahve, çay istemeyin, kendiniz kahvenizi, çayınızı alın gibi, hani, doğal hareketleri artabiliriz.
Park, evet. Üzülüyorum ben. Gençler evlerin bilgisayarın karşısında oturuyorlar. Ben hep görüyorum. Çocuklar, gençler, komşular. Çıkıp aşağıda markete bile alışverişe gitmiyorlar. E, restorana gitmiyor, kafeye gitmiyor.
Evet, zul oluyor onlar için onu yapmak.
Her şey arabayla şeyle geliyor ve enteresan bir artı bir de onun da diğer bir trafikte sosyal, ben bugün yine trafikte İstanbul'da onu gördüm. Her yerde öyle. E, taksiler hep kuryelerden şikayetçi. Onlar da e, kelle koltuk deniyor. Hakikaten can şeyiyle satış yapıyorlar e, yetiştirmek için.
Doğru. Hı hı.
Bir de bunun bir başka boyutu var. Hepsi birbiriyle ilintili.
Evet.
Çok ben böyle yollarda bir hekim olarak, cerrah olarak kuryelere çok e, müdahale ettiğim oluyor.
Tabii, bu bir, eee, birbirine bağlı, doğru söylüyor.
Yani ben üzülüyorum, çok üzülüyorum.
Evet, evet. Çok doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Artık ben sabah saatlerinde bile bu kuryeleri görüyorum. Eee, yemek servisi yapan kuryeleri. Yani kahvaltıda dahi, eee, hazır, eee, gıdaya ulaşım, eee, çok daha popüler olmuş durumda.
Maalesef.
Oysaki evde yemek pişirmek Evet, oysaki evde yemek pişirmek ya da hazırlamak da bir aktivitedir.
Gece yarılarına kadar.
Ayrıca bir, eee, terapidir. Eee, yemek pişirmek dünyanın en güzel terapisidir. Eee, dolayısıyla bunu pek çok açıdan düşünerek evde yemek yeme, eee, evde yemeği pişirme oranlarımızı artırmanın da çok daha o önemli olduğunu düşünüyorum. Hem aileyle birlikte yenilen yemekler, hem yemek pişirme ya da hazırlama aktivitesi hem de evde pişen yemeğin her zaman daha sağlıklı olduğunu biliyoruz ve öneriyoruz. Eee, bu şekilde, eee, bu oranı artırarak, belki her gün değil, belki buna her gün vaktimiz olmayabilir ama mümkün olan kadar artırabilirsek çok daha, ııı, sağlıklı bir yaşama adım atmış oluruz.
Evet. Peki programımızın sonuna geldik Banu Hanım. Güzel bir program oldu. Sizin son dileklerinizi dört Mart Dünya Obezite Günü ile ilgili e, anonsunuzu alalım.
Çok teşekkürler. Evet.
Ben Kültür Pano'muzu programımızı kapatacağım. Buyurun.
Evet. Mücadelemizde ben de varım diyorsanız, ben de varım diyen herkesi mücadelemize bekliyoruz. Bu çünkü bizim değil, hepimizin mücadelesi. Eee, dolayısıyla bulunduğunuz, ııı, kurumda, platformda, her neredeyseniz, eee, size uygun bir etkinlikle, eee, dört Mart, eee, Obezite Günü'nde bize katılın. Eee, obeziteyle, obeziteye karşı mücadele hareketi, obezite hastalıktır, eee, gibi hashtaglerle de sosyal medyadan da katılabilirsiniz. Hep birlikte bunun farkındalığını artırırsak eğer eminim sağlıklı bir topluma doğru hep birlikte, eee, yol alacağız.
Evet. Çok çok teşekkürler. Görüşmek dileklerimizle çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Biz de destekliyoruz tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Değerli konuklar, Kültür Pano'muzda ben programımızı kapatacağım ama tabii bir obez toplum olunca obez bir dünya, küresel de dünya da şişmeye başladı. Ee, geçen bir yazar kitabında şöyle demiş, her şeyi tüketiyoruz diyor. Doğayı tüketiyoruz, gıdaları tüketiyoruz, suyu tüketiyoruz, yeraltı kaynaklarımızı, yerüstü kaynaklarımızı. Has toplum oldu. İnşallah dünya bu has toplumu olmaktan kısa sürede kurtulur. Evet, kitap olarak tabii ki obezite ile ilgili bir kitabımız var. Obezite Yönetimi, Önlenmesi ve Egzersizlerin Rolü adlı doçent doktor Güner Çiçek'in bir kitabı Nobel Akademi tarafından yayınlanmış. Tiyatro olarak yine Ankara'da Şato sahnede olacak bir oyun. Paris'te Aşkı Devrun. Geleneksel Türk tiyatrosundan örnek. Tiyatroda kanto var, müzikal var, fasıl var. Ankara'daki seyircilerimizin bir Mart saat on kırkta gitmelerini ben öneriyorum. Görüşmek dileklerimizle.